Web sitemize ürün girişleri yapıyoruz, içerikler oluşturuyoruz. Ziyaretçilerin sitemize gelip işte ürünü beğenmesi, satın alması ya da içeriklerimizden bilgi alması için emekler veriyoruz. Gerekirse reklamlar, bütçeler harcıyoruz. Doğru mu? Doğru. Peki gelen ziyaretçi sitemizi hemen terk ediyor ve burada ne olmuş oluyor? Güven kaybetmiş oluyoruz. Daha sonra bu ziyaretçi karşısına da çıkarsa biz arama motorları güven kaybettiğimiz için sitemizi ziyaret etmiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de çok önemli bir konuya değineceğiz. Ziyaretçi sitemize neden durmuyor? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Bunu aynı zamanda nasıl fırsata çevirebiliriz? Ona da değinmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ziyaretçi kaybetme sebepleri birçok sebep olabilir. Biz bugün 404 sayfasını konuşacağız. 404 nasıl oluşur? Arkadaşlar bildiğiniz gibi ürün girişleri yapıyoruz. Ya da içerik sayfaları oluşturuyoruz. Daha sonra bu ürün stoğu bitmiş olabilir. Ya da ürünü yayından kaldırmış olabilirsiniz. Aynı şekilde içerikler için de bu şekilde. Bir içerik oluşturdunuz. Daha sonra bu içeriğin önemi kaybettiğini düşünerek içeriği kaldırabilirsiniz. Tabi arama motoru ne yapmış oluyor? Oluşturduğunuz zaman bunları indeksliyor. Daha sonra siz kaldırmış dahi olsanız belirli bir süre ziyaretçilere sunuyor arama motorları. Bu durumda arkadaşlar ne olmuş oldu? Örnek vermek gerekirse ben sizin kaldırdığınız bir ürünün sayfasına geldim. Karşıma kocaman bir 404 sayfası çıktı. Belki de buraya logoyu koyacağız. Şimdi görseli koyacağız pardon. Ne oldu arkadaşlar? Hiçbir şekilde 404'ü gördüğüm için sitenizden aradığım ürünü bulamadım ve sitenizi terk ettim. Ya da aynı şekilde içerik de olabilir. Ve daha sonra farklı bir aramalarımda, farklı bir ürün buluşumda sitenizin arama listesinde, arama motoru listesinde gördüm. Daha önce terk ettiğim için ne oldu? Güvensizlik oluştu. Ve o ürün o sayfada olsa dahi, belki de aradığım ürün dahi olsa sizin sitenize belki de girmeyeceğim. Bu da %99'dur herhalde oran. Çünkü güvensizlik oluşturdunuz. Bu durumda arkadaşlar bunu nasıl fırsata çevirebiliriz? Bunun çok güzel bir tekniği bulunmakta. Birazdan bunu uygulama olarak yapacağız arkadaşlar. Lütfen burayı çok önemli ve çok dikkatli dinleyin. Evet arkadaşlar, şimdi 404 arama motorunda ziyaretçi karşısına nasıl çıkıyor, neden çıkıyor ve biz bunu nasıl fırsata çeviririz? Onu uygulamalı olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ben kendimden bir örnekleme, yani bir örnek vererek bunu anlatmaya çalışacağım. Ben Google aramalarında örneğin sizin sitenizde bu ürünü gördüm listelemelerde ve karşıma da çıktı. Ürün normal bu şekilde sayfa olarak çıkabiliyor.
Daha sonra siz diyelim ki geldiniz bu ürünün stoğu bittiğini farz edelim. Bu aynı zamanda içerik sayfaları için, yani blog sayfaları için de aynı mantıktır arkadaşlar. Ben bunu geldim. Ürün stoğum bittiği için ben bu ürünü pasife aldım. Artık bu ürün listelerinde yok. Satışa kapalı. Şimdi burada bu ziyaretçi sizin bunu yani listelerden, stoklardan kaldırdıktan sonra bulduğunu farz edersek bu ürün arkadaşlar ziyaretçi karşısına şu şekilde çıkacak. Çok özür diliyorum. Bir şeyi atlamışız. Bunu pasif yapalım. Ziyaretçinin karşısına arkadaşlar şu şekilde çıktığını farz edin. Aranan sayfa bulunamadı veya silinmiş. Bu durumda arkadaşlar ben ziyaretçi olarak bunu gördüm ve bu ürünün olmadığını anlayarak güvensizlik oluşu için sitenizi terk ederim. Yani emekleriniz, o kadar uğraşıyorsunuz ve burada ne oldu? Müşteri, ziyaretçiyi kaybettiniz. Bu durumda bunu nasıl fırsata çeviririz? Ona hemen giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar bu ürün kalktı. Ben ne yapmam gerekir? Burada gelen ziyaretçiyi kaybetmemek ve bunu fırsata çevirmek için hemen arkadaşlar 404 sayfasını aktif ediyorum ve kaydediyorum. Daha sonra 404 sayfasının altındaki şu metin çok kısa ve ona da bir ekleme yapalım. Diyelim ki orada hata mesajına da şunu yazalım. Siz tabii burada ben örnek olsun diye yazıyorum. Siz kendinize göre daha farklı, daha kaliteli bir cümle, içerik, görsel koyabilirsiniz. Sizler için öneride önerdiğimiz ürünleri inceleyebilirsiniz gibi. Ve gelip bunu kaydediyorum. Hemen altına da arkadaşlar öneride bulunmaya çalışacağım. Ne yaptım? Ürün vitrini diye bir kısım oluşturdum ve bunu kaydettim. Birazdan da nasıl oluşturduğumu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ziyaretçi aynı şekilde o ürünü şuradan biz onu bir aktif edelim. Tekrar bulmak için. Bu ürünü tekrar stoktan kalktığını farz edelim. Bakalım 404 nasıl karşımıza çıkacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aranan sayfa bulunamadı veya silinmiş olabilir. Dediğim gibi buradaki bu iki satırı biz ekledik ama siz kendinize göre farklı bir dikkat çekici bir şey yazabilirsiniz. Hemen arkasında arkadaşlar 404 görseli geldi ve altına ürünler geldi. Burada şuna dikkat edin. Ben geliyorum bu 404 görselini arkadaşlar pasif yapıyorum. Onun da gözükmesini istemiyorum.
Şimdi tekrarlıyorum sayfayı, yeniliyorum. Bakın 404 görselini kaldırdım ve ziyaretçi kaçmasın, yani sitemi terk etmesin, bana güvenmeye devam etsin diye şöyle bir ürün görselleri, ürünleri ekledim. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Gelip burada hata mesajını silebilirsiniz. Ben bunu siliyorum ve kaydediyorum. Hiç onu da göstermeyeceğim. Şimdi ne yapmış oldum? Hiç kullanıcı, dedim ya oraya güzel böyle bir albeni, etkileyici iki cümle bir cümle yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Bakın burada işte dediğim gibi buraya bir şey yazıp buradan ziyaretçiyi kaybetmeden, siteyi terk etmeden buradan farklı ürünleri de seçme şansı verebilirsiniz. Bu durumda yapmış olduk arkadaşlar. Ürünlerimiz stoktan da kalksa, sildiğimiz içerikler de olsa burayı fırsata çevirebiliriz. Siz 404 konusunda neler yapıyorsunuz? Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.